Yıldır pandemiyle mücadele devam ediyor.
Evet.
Bizim hastanede bu mücadele içerisinde olan hastaneden bir tanesi. Bu süreçte ilk başlarda tabii büyük bir süre büyük ameliyatların hiçbirisi yapılmadı. Tabii hastalıkla ilgili mücadelede de bu olması gerekiyordu, işin doğrusu söylemek lazımsa. Çok bildiğimiz bir hastalık değildi pandemi sürecinde. Organ nakli de bu ameliyatlardan bir tanesiydi. Hem hastaların riski, organ vereceklerin riski, orada çalışanların riski, hepsini beraber düşündüğünüz zaman bu işlemlerin yapılması diğer merkezlerde olduğu gibi Derince Eğitim Araştırma Hastanesi'nde belli bir süre ara verilmişti.
Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Hüseyin Şaşkın TV41'in konuğu oldu.
Ameliyatlara başladılar. En son 2 hafta önce başarılı bir şekilde canlıdan canlıya bir ameliyatımızı sağ olsun arkadaşlar, organ nakli ekibi başarıyla yaptı. Hastamızı taburcu ettiler. Sosyal medyada, normal medyada, basın kuruluşlarında hem ulusal hem uluslararası yerel medyada haberlerde zaten yer almıştı. Şu anda normal olduğu zaman ameliyatlarımıza devam ediyoruz. Şu anda bütün ameliyatlar aynı şekilde, aynı hızda, aynı tempoyla hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyor. Ama tabii hastalığın süreci nasıl olacak, nasıl seyredecek? Şu anda bir ivme var. Yukarıya doğru yavaş yavaş yükselişte şu anda. Okulların açılmasıyla, üniversitelerin açılmasıyla
Fazile Özkurt'un sunduğu Dipnot programına katılan Başhekim Şaşkın, pandemi döneminde hastanede yapılan çalışmalardan bahsetti.
normal hastalar ikisi beraber hiçbir araya gelmeyecek şekilde yönetildi.
Ha, bir beraber deyince bir an böyle dedim ki hani bir arada nasıl olacak?
Yok. Tabii bazı servislerimiz COVID hastalarının olduğu servisler, girişler çıkışlar ayrı. Bazı servislerimiz normal hastaların takip edildiği servisler. Tabii burada hem dahili hastalar hem cerrahi branşla ilgili olan hastalar hem ameliyatlar yapılıyor hem dahiliye ile ilgili takipler ve tedaviler devam ediyor. Tabii bu süreçte diğer tarafta da COVID hastaları aynı şekilde hem tedavilerine ve bakımlarına devam ediyorlar. Bakalım yürütebildiğimiz kadar şu ana kadar tıkanmadı 2 yıldır. İnşallah bundan sonra da aynı süreçte aynı tempoyla, aynı yoğunlukla, yani yoğunluk derken konsantrasyonla devam ederiz. Bir an önce bitmesi temennisiyle demek isterim yani.
İnşallah. İnşallah.
Yani hani Yaradan biliyor bizim niyetimizin halis olduğunu. Ben samimiyetle söylüyorum. Evet, mesleğim, Allah bize bunu nasip etti. Biz de bu işi elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şükürler olsun, şükrediyorum, hamd ediyorum. Ne kadar şükretsem de az, ben onu da söyleyeyim. Sonuçta biz bunu öğrendik, yıllarımızı verdik. Ben 25. senem çalışıyorum.
25 yıl emek verdiğimiz bir şeyi de biz yöneticiyiz, biz bu işi yapmıyoruz diyemeyiz. Ben kendi adıma konuşuyorum tabii.
Evet, evet.
Diğer arkadaşlar adına ben bir şey diyemem. Saygı da duyarım. Ama ben ilk başta bu görevi bize tevdi ettiklerinde ben hep söyledim. O zamanki sağlık müdürümüz, siyasi partilerin önde gelenleri bize bunu teklif ettiklerinde ben bu işi yapmam gerektiğini, bu ilde bu işe ihtiyaç olduğunu ve ben ekibin başında olduğumuzu ve ben onlara abilik yapmam gerektiğini hep söyledim.